Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Arkadaşlar L Y S Sosyal Bilimler sorularının cevapları ne kadar doğru şu anda tam olarak e, bilemem ama e, arkadaşlarımız paylaşmış. Ben de onlara istinaden bunları paylaşıyorum sizlerle. Eğer yanlış düşündüğünüz soruların cevapları varsa lütfen yorumlar kısmına yazın ki e, ona göre tartışabilirsiniz. Ona göre soruları değiştirebiliriz cevaplarını. Hemen başlayalım isterseniz. Osmanlı armasını inceleyen dal heraldik. Tarihi olgu hangisidir? Anadolu'nun Türkleşmesi. Hangi anlaşma eşleşmesi yanlıştır? İtalya. Atatürk'ün bu ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Halkçılık. Paris'e giden Osmanlı elçisi kimin zamanında gitti? üçüncü Ahmet. Kutadgu Bilig hangi türdendir? Siyasetname. Kurtuluş döneminde çıkan gazete İrade-i Milliye. İran G T olayı nedir? A B D'nin İran'a silah satışı skandalı. Aradaki olaylar nedir? Şeklindeki grafik sorusunun cevabı Londra, Moskova. Büyük Selçuklular Müslüman olmadan önce hangi dindendi? Musevilik. Orta Doğu'daki karışıklıkların hangi sebebinden bahsedilmemiştir? Din. Sümerlerin hangi özelliğinden bahsedilmemiştir? Astronomi. Osmanlı'da esnafı denetleyen kişiye ne denirdi? Muhtesip. Bahsedilen özellikler sarayın hangi bölümünde mevcuttur? Birun. Hangisi batı kaynaklı değildir? Komekon. A Y T'nin kuruluş amaçlarından hangisi yanlıştır? NATO'nun Avrupa'ya girmesini engellemek. Orhan Gazi döneminde kurulan ordu, Yaya ve Müsellem ordusu. Hangisi bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen arasında yaşanmamıştır? Özel kanalların açılması. Balkan Harekatı'nın amacı nedir? Revizyonist devletlere karşı birlik oluşturmak. Hangisi Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kuruluşuyla Atatürk'ün amaçları arasında yer almaz sorusu. Liberalliği engellemek. Haram aylarda savaşılmamakla birlikte hangisi sağlanamamıştır? Sağlanmamıştır. Arap Yarımadası'nda inanç birliği. Hangisi Mudanya'nın maddelerinden değildir? Yunanların Doğu Trakya'dan çekilmesi, sekiz bin jandarma, Yunan-Türk çatışması durması ve İtilaf devletlerinin barış sağlanana kadar beklemesi şıkları gerçekten madde. Kalan Çanakkale şık doğru cevap. Denge politikası sorusu. Fransa'nın Mısır işgali ya da Prut Savaşı sırasında Savaşı arasında girip geliniyor. Kesinlik yok. Hangisi yanlış yerdedir şeklindeki grafik sorusu. Skolastik düşünce. Türk-Yunan göç sorununa benzer sorun. Etapli sorunu. Misak-ı Milli sorununda hangisinden bahsedilmiyor? Nüfus mübadelesi. Mısır'da sırasıyla kurulan devletler. Tolunoğulları ve Akşitler. Bilge Kağan sosyal devlet sorusu. Aç milleti doyurdum, fakir milleti giydirdim. Arkadaşlar görüyorsunuz çoğu soru bizim aslında verdiğimiz bilgilere dayanıyor. Çoğu soruyu da tutturmuşuz aslında. Kendim bu yüzden e, gurur duydum kendimle. İngiltere'nin uyarısı sonrası A B D'nin Türkiye ve Yunanistan'a karşı uyguladığı politika, Truman Doktrini. Hepsi çıkmış arkadaşlar verdiğim soruların. İtilaf devletleri neden Osmanlı ile anlaşmada gecikti? Çıkar çatışması yaşadılar. Hangisi yeni çağda Avrupa'da yaşanan gelişmelerden değildir? Toprağa bağlı aristokrasi. Türklerde küçükten büyüğe topluluklar. Arkadaşlar bu bir haftada L Y S tarih on birinci bölümde verdim bu sorunun cevabını aslında. Türklerde küçükten büyüğe topluluklar. Oguş, Uruk, Boy, Bodun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu soruların hepsinin cevaplarını aslında size verdim. Beni izleyen, dinleyen herkes şu anda çok güzel netler yaptı.
İkinci Dünya Savaşı sonrasında ekonomik kayıplara uğrayan Avrupa'da ne oldu? Sovyet ilerleyişi yaşandı. Dünya Savaşı ne yapılacağının belirlendiği konferans, Potsdam Konferansı. Türkiye İkinci Dünya Savaşı'na girmemesine rağmen ekonomik sıkıntılar çekti. Hangisi bunlardan değildir? Bazı şeylerde karartma uygulanması. Nokta nokta yüzyılda Osmanlı'da insanların şehirlere göç etmesi neyi beraberinde getirmedi? Tarım teknolojisinin gelişmesi. Cami etrafındaki imaret alanları sorusu. Külliye. Alaaddin Keykubat dönemindeki yapılan bu icatlardan hangisi çıkarılamaz? Karadeniz Türk Gölü olmuştur. Osmanlı'da yaban arazilerde çiftlikler kurulması ve burada işçilerin çalışması hakkındaki soru. Yabancı sermaye yatırımı. Osmanlı'nın iskan politikasının sonuçları arasında yer almaz. Hristiyan tebaanın topluca din değiştirmesi. Hangisi Türklerin astronomi ile ilgilenmesinin bir sonucudur? Soru tam hatırlanamıyor bu minvalde yani. on iki hayvanlı Türk takvimi yalnız bir. Osmanlı Devleti'nde Avarız Vakfı vardı. Bu vakıflar mahalle aleminin anlaşmalarıyla hareket ederdi. Sonrasında bu vakıflar değişime uğramış ve insanlara ihtiyaç yani fon kredisi dağıtılmaya başlanmıştır. Bunlardan hangisi çıkarılamaz? Tarım vergileri şıkkı. Avusturya ile Osmanlı Anlaşması'na göre Avusturya İmparatoru Osmanlı Padişahı'na denk sayılmıştır. Bunun sonucu nedir? Avusturya siyasi başarı kazanmıştır. Arkadaşlar yemin ediyorum bunların hepsini verdim ya. Öylesine şu anda ben girseydim galiba sınavda kırk dörtte kırk dört çekecektim. Yani L Y S tarih kırk dört net garantili serimi izleyen, bir haftada L Y S tarih serilerimi izleyen herkes bu soruların cevabını yapmıştır. Eminim. Açık uçlu soru ise arkadaşlar bilgisayar. Coğrafya sorularını diğer videoda vereceğim arkadaşlar. Coğrafya sorularından da on iki tane sorunun cevabı şu anda elimde. Ne kadar doğru bilinmez ama sorular bu şekilde arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar. Soruların hepsini de yorumlar kısmında ya da açıklamalar kısmında bulabileceksiniz arkadaşlar.